Merhaba arkadaşlar. Bugün de çıktım balkona, böyle gezdim, izledim, yaprak topladım. Ufak ufak köklenen e, yapraklarımız varmış bebek ranzasında. Onları yerleştirdim. Şöyle birkaç bebeğin yerini değiştirdim şaşırtma olsun diye. Şu kızımı da çıkarttım. Bakın şöyle. Çok tatlı. Buna layık bir yer arıyorum. Hem şaşırtma olsun dedim arkadaşlar. Hem orada e, bu saatten sonra sıkışacaktı. Daha geniş bol bir yer alacağım. Sanki şuraya bir yere alabilirim gibi bir umudum var. Şunu bir alalım. Evet. Şu da çok böyle ortada kalmış. Onun için şöyle bir pikroz güzeli. Şurada dursun. Şöyle. İkisini de buraya alalım. Bence ikisi de sığar. Yine havamız kapalı. Şöyle durması yeterli. Bence oradan tutunacaktır. Pikrozumuz nerede? Şimdi tekrar buraya. Evet. İkisi de sığdı. Bir tane de bronzemiz varmış. Bronzeler her yerdeler. Ve sen boyuna posuna bakmadan çiçek mi açıyorsun? Yasak. Şöyle. Şunun güzelliğine takıldı gözüm. Şöyle oldu. Evet. Cuma gününe iki kargomuz daha var. Onlar da gidince bayağı yerimiz olacak. Diğer kargolarım gelmedi. Zaten bir tanesi ayın on yedisinden sonra çıkacak. Diğeri verildi kargoya diye tahmin ediyorum ama gelmedi arkadaşlar. Belki akşama kadar gelir ama henüz gelen giden bir şey yok. Süperbum'un rengine bakın. Harika. Şöyle. Çok asil.
Bu yavrular nasıl böyle oluyor ben anlamıyorum arkadaşlar ya. Yerlerinden çıkıyorlar. Saksı içlerinde geziniyorlar resmen. Rüzgardan dolayı sanırım. Buradakileri de böyle. Albert çillendi. Evet. Raindrops dropsuz bir şekilde hızlıca büyüyor. Şurada bir tane marron var arkadaşlar. Çok güzel. Tüylü tüylü. Şu Serena'nın çiçek sapına bakın şimdi. Bakın yavruları doyamıyorlar. Şuraya. Evet. Allah Allah. Benim bu saksılarıma bu. Bu nasıl oldu şimdi? Nereye düştü? Saksı içlerime bir yerden ee, neydi ismi? Bangkoklu gelmiş arkadaşlar. Benim Bangkoklu hiçbir saksının içinde yoktu ama ara ara böyle saksılarımda birer ikişer görüyorum. Acaba kuşlar Bangkoklu saksımı taşıyorlar mı? O nereye düştü şimdi göremiyorum da. Ar- arayınca bir şey görmezsiniz ya. Şuna ne olmuş? Sapından yanmış. Şöyle alalım bari. Ya. Ellerim de tutmuyor. Bakın. Ben de nasıl inatlaşıyor şimdi. Fırlatacağım atacağım. Hmm. <laughs> Bazen böyle birbirimizle inatlaşıyoruz. Tabii ki de kazanan ben oluyorum. Öyle. Hepsini kana kana suladım arkadaşlar. Şu nasıl renklenmeye başladı bakın.
Tabii köksüz suyu alamadığı için böyle susuz kalınca bitkilerimiz e, renkleniyor arkadaşlar. Şöyle bakıyorum hepsine. Şu da renklendi. Böyle bunun Blue Lotus olduğuna şu an yani şüpheye düşüyorum. Pink Lotus bu. Pardon, bu Blue Lotus değil zaten. Echeveria Lotus diye geçiyor. Blue Lotus bu değil. Şöyle Bollux'un muhteşemliği. Şu çok güzel oldu arkadaşlar. Renklendi. Kışın bu rengi kalmadı arkadaşlar. Ben de zannediyorum ee, burayı sevmedi. Halbuki bu sıcakta renkleniyormuş demek ki. Kışa girerken almıştım bunu. Bir kış geçirdik. Şurası da böyle bir sıkış sıkış oldu. Şunu buradan kaldırsam yeterli gelecektir. Bakın altında Copic Force'um kaldı. Ve bu ona baskı yaptığı için yaprakları devamlı düşüyor arkadaşlar. Şunu şuradan almam lazım. Bakın ona da şöyle bir güzellik, kıyamıyorum. Aslında bu da buna baskı yapıyor. Bakın. Pardon. Burada da süper bunlarım var. Şöyle çift kafa yapraktan olma. Yapraklarımız yine ölüyor. Şurada dursun. Yaz geldiğinde bu yapraklar, kuru yapraklar beni çok korkutuyor arkadaşlar. Zaten normalde de hoşlanmıyorum saksı içinde kuru yapraktan, ottan. Ama yaz geldiğinde bu endişem bir tık daha artıyor benim. Kuru yaprak nem yapıp bitkilerime zarar verecek diye. Evet, yaprak dökmeler başladı arkadaşlar. Şurada bir tane Estellam vardı. Şurada. Estellam bizlere ömür. Ee, nereye koydum onu? Şu kurumuş yaprağı vardı arkadaşlar. Kurumuş yaprağını heh, şurada. Kurumuş yaprağını toplayayım diye bir tanesini çektim. Pat, hepsi bakın hala daha dökülmeler devam ediyor. Kurtulacağından pek emin değilim. Çıkarttım kökleri, birazcık havalandırdım. Ee, daha sonrasında da o dökülen yaprakları komple temizledim. Kökleri iptal ettim.
Kurtulursa, kurtulacağından emin değilim ama. Yani kurtulmaz diye düşünüyorum. Bakın bu kızı da buraya getirdim. Bayağı büyüdü. Verigata e, tek yaprak olarak devam ediyor. Şurada minik bir tane daha var ama o büyüyemiyor ve şuradan bir tane daha pıtlatacak gibi sanki. Kopardığım yaprağın e, yerine yavru geliyor. Şöyle. Şu da artık gereksiz bence. Oradan alınabilir ama e, gövdeye çok zarar veriyor o yapraklar böyle çok diri olduğunda. Şurada e, fantastiğim yavruları büyüdü. Kestikten sonra yanından da e, alt çeliğinden de yavrular vermeye başlamıştı. Onlara bakacağım ne alemde diye ama evet onlar da büyüyor. Her yeri döktük değil mi? Dağıttık. Sen nereden fırladın acaba? Şuradan mı? Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Buna Anacampseros demişim ben. Gördüm. Bakın buraya düşmüş. Suyan. Buna e, bir videoda Anacampseros ailesinden sanırım demişim. Çok güldüm kendime. Bu Adrimisus arkadaşlar. Adrimisus ailesinden. Bu şu pıtırcıktan çok belli olmuyor ama şundan değil. Bir saniye, burada da görmüştüm evet. Bakın ikisi farklı. Çok birbirlerine benziyorlar ama ikisi birbirinden farklı. Ben Adrimisus ailesine de hayranım. Burada tesbihler can çekişiyor arkadaşlar. Ee, şu bu rafı buraya aldıktan sonra tesbihlerim şu cımbızımı alayım. Yandılar bakın. Bildiğiniz haşlandılar. Bir de geçtiğimiz üç dört gün e, birdenbire o kadar sıcak oldu ki kıştan yaza girmiş gibi hissettim. Çok sıcak oldu ve e, onlar da haliyle hazırlıksız bir şekilde yandılar arkadaşlar. Bugünlerde de iki gündür de hava kapalı. Üç gün hatta hava kapalı. Şöyle geçen videomda da göstermiştim. Yağmur yağacak gibi ama yağmıyor. Yağmur da yağmıyor. Öyle kapalı bir hava. Dün kızlarımı bol bol suladım arkadaşlar. Kana kana suladım. Hemen kendilerine geldiler bakın. Suyu aldılar. Çok susuzdu. E, yapraklar falan Büzülmüştü artık yani. Evet. Hemen güzelleşiveriyorlar böyle. Suladığımızda da. Şu bir mutsuz gibi ya. Böyle bir güzelliğini göremiyorum. Satışlar da yaptım. Şuralar açıldı. Mutsuz gibi geliyor bana. Pink gözyaşım da büyüyor arkadaşlar. Bakın dibindeki gözyaşları da tuttu sanırım. Onlar da büyüyecekler. Evet. Şöyle cüce <laughs> gözyaşını bile oluşturmuş. Şunun da alt yapraklarını, yanan yapraklarını toplamak istiyorum. Mümkün değil ama. Hiç o yüzden görmemezlikten geliyorum. İşte güzelleşti. Öyle. Sanki şu siyonum da alttan yavru verecekmiş gibi arkadaşlar. E, şuralarından yaprak aldım. Yaprak aldığım yerlerde bir pembelik gördüm. Şuradaki şu kısımda bir pembelik e, yoğunluğu var. İnşallah yavru verecektir. Kendimi kandırmıyorumdur. Yok. Koca kızlarda yavru yok altlarda. Şöyle opalinam <laughs> böyle küçücük bir şey kaldı ama renkler muhteşem oldu, dalgalı dalgalı. Şunlar da büyümeye başladılar arkadaşlar. Asla büyümüyorlardı. Bunlar da büyümeye başladılar. Gözle görülür bir şekilde. Büyüdü kızlar. Bunlar renklerini kaybettiler. Bunları suladığımda da çok korkuyorum. Çünkü pıtır pıtır dökülüyor arkadaşlar. Şuradaki yoğunluk benim şu tarafta da vardı arkadaşlar. Ee, bir sabah bir kalktım. Pardon. Hepsi e, dökülüverdiler. İşte Grapto. Grapto ailesine hiç şakası yok arkadaşlar. Gözünüzün yaşına bakmaz yani. Susadım ben diye bas bas bağırır ama sulayınca da sen beni niye suladın der. Böyle. Bu var ya bu. Bu. Çok fena. Bir de Blue Mist. Evet bakın şu Blue Mist var ya. Bunun da ne istediğini bilmiyorum. Döveceğim galiba bunları ben sırt sırta bağlayıp. Şöyle. Blue Mist'leri böyle büyük bir formda göremiyorum. Bakın burada da var Blue Mist. Ve yapraklar döküldü yani böyle garip bir şey oldular. Ağzınızı burnunuzu kırarım sizin.
Şu e, Superbum Variegata arkadaşlar. Pardon, Superbum Variegata demişim. Titubans Variegata. Şöyle yanındaki yavru albino. Bu iki kafa. Şu düz olarak çıktı galiba. Ya da sanki böyle çok hafif verigataları var gibi. Şunun yani. Bunun yavrusu Titubans Variegata. Yanındaki ama albino. Bunlar tek gövdediler. Şu ne ki? Oradan da bir şey çıkmış. Öyle. Şurada Letizia büyümeye başlamış. Birdenbire artığa girince burayı sıkıştırmış. Çok güzel. Saksılarımızda bir yarış var. Bebekler ve şu perlitleri anlamıyorum. Nasıl böyle ya bitkilerin içine giriyorlar ya oradan oraya fırlıyorlar falan. Şu dragonlara baksanız arkadaşlar, nasıl güzeller. Böyle günden güne büyüyorlar. Şu da Katledon ailesinden. Oradaki ne? Taş. Bu tek kafaydı. Ben bunu kestim, böyle çift kafa olarak devam ediyor. Ee, şu yakut birazcık ona sıkıntı veriyor ama yani yapabileceğim bir şey yok kızlar. Böyle idare edeceksiniz. Hmm. Şundan kıyamadım. Bir tanecik yaprak alabildim arkadaşlar. Kıyamadım. Şöyle gelip gidip bakıyorum verigatasına. Bu yapraklar böyle garip gruba çıkıyor arkadaşlar. Bunun e, türü o şekilde, şekli o şekilde. Şu da kış rengini kaybetmeye başladı. Böyle daha soluk benizli. <laughs> Aa, eyvah eyvah. Sakın. Seni düverim beni üzersen. Yapma öyle şeyler. Çok ayıp. Bak işte bir tane daha yerinden fırlamış. Bir bebito. Neyi arıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada bunun yaprak yavrusu vardı. Onu ben bir yere kaldırdım ama oradan aldım, başka bir yere koydum. Ama bu saksıya koydum, onu biliyorum. Fakat e, bulamadım. Öldürdüm mü acaba? Endişelendirdi beni. Neredesin kız? Göremedim arkadaşlar. Göreniniz oldu mu?
Ne yaptım acaba ben onu? Bu saksıya koymadım mı acaba? Bir de şuraya bakalım mı? Buraya mı koydum acaba? Bakın yavruya bakın. Allah seni kahretmesin değil mi? O değil ama. Aradığım yavru o değil arkadaşlar. Şöyle hızlıca bakayım. Ay ölmüş mü yoksa? İnanmıyorum. Burada mısın? Arıyorum ya şimdi asla bulamam. Ölüsü de yok, dirisi de yok. Allah Allah. Neyse. Aramadığımız bir zamanda inşallah ölmemiştir. Böyle büyüyerek gözümüze çarpar ve mutlu eder bizi. Şuna bak. Senin ne işin var onun tepesinde ya? Ya. İşte böyleler. Asla yerlerinde durmuyor bu yavrular. Asla. Ah, takıldım ona ben şimdi akşama kadar gelip gidip onu ararım. Ha, ölüsü de yok. Allah Allah. Neyse takılmayacağım. Ay. Sana ne oldu sana? Sen niye devrildin? Bak. Şöyle. Gir bakalım şuraya kirlenmeden. Kız gir. Heh. Buralara mı koydum acaba? Takılmayacağım diyorum ya. Kitlendim. Neyse takılmayacağım. Böyle arkadaşlar. Şu da büyüdü. Şunun çiçeğini kestim. Üzülerek kestim. Çok güzel bir çiçeği vardı. Şöyle capcanlı renkleri. Evet arkadaşlar. Günlük dozumuzu alalım. Ee, şununla ve şunu bana Elif Hanım göndermişti. Fark ettim aslında farklı olduklarını ama e, aynı zannettim. Çok dikkatli bakmadım çünkü çok minikler. Aynıdır diye düşündüm. Bir de e, konumdan konuma fark ediyor duruşları. Farklı türmüş arkadaşlar. Bu ayrıymış, bu ayrı. Bakalım büyüyünce göreceğiz ne olacaklarını. Şöyle de bir güzellikler. Ay. Şu Gronovia tamamen uykuya durdu.
Şöyle bakın, alt yapraklarını asla e, kopartmayacağım. O onu sıcaktan koruyacak. Kuru yapraklar e, bitkinin bilinçli olarak yaptığı bir şey arkadaşlar. E, yaprak kurutarak e, güneşten koruyor kendini. Bazı bitkiler nasıl e, sıcakta pudralanıyorsa Gronovia da uykuda kendini korumak için yaprak kurutuyor. Çok akıllılar değil mi? Mesela şu daha gölgede bu kadar pudrası, pudrası yoğun olmuyor arkadaşlar. Bakın sıyrılmış, anlayabiliyorsunuz. Güneş geldiğinde e, pudralayarak kendilerini güneşten koruyorlar. Böyle şu da böyle tüylü tüylü bir şey oldu. Hala da ama çiçeğini açmadı. Açamadı. İş, bacağıma da şu deli battı. Evet arkadaşlar. Şunu şu yoncanın elinden kurtardım. Böyle büyümeye başladı. Baya baya. Şu sanırım yirmi litrelik bir saksı arkadaşlar. Böyle bir dev. Altına bakamıyorum yavru var mı diye. Alttan yavru vermiş olsa bana nasıl sevinirim. Bakamıyorum arkadaşlar, yapraklar kırılacak diye. Şurada kurumuş yaprağımız da var. Neyse, tek elle değil de iki elle ben bir bakarım. Yavrumuz varsa seviniriz. Böyle. Ha, bir de şunu da söyleyeyim. <laughs> Bunu ben siyaboldi zannetmiştim arkadaşlar. Siyaboldi değilmiş bu. Bir kalanşo türüymüş. Aslında anlamıştım ama yaprakların iriliğinden ve şeklinden, duruşundan. Olsun. Benziyor. O da onların içinde kardeş kardeş büyüsün. Şu da vermedi şu kurumuş e, çiçek saplarını. Vermiyor. Gördünüz mü yoncamı? Suladıktan sonra böyle tatlış bir şey oluyor. Ama e, hem kendisi daralıyor hem sağa sola çok rahatsızlık veriyor. Yerim kalmadı. Şurada kornişlerim var. O kornişlerden aşağılara zincirler sarkıtıp askılı sisteme de geçeceğim arkadaşlar. Ben as, e, askılı saksı kullanmıyorum normalde ama yer e, açısından, yer tasarrufu açısından askılı sisteme de başlayacağım. Şu hala daha çiçeklerini açıyor. Hala daha böyle çok güzel. Şuna bakın.
<laughs> Şey bile olabilir. Gelin saçına süs bile yapılabilir ondan. <laughs> Ya da düşünün gelin buketi. Şu da açacak ama ne renk açacak acaba? Onu bekliyorum şimdi. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadarlık olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.